Oradan kaçtık, buraya geldik. Burada da adam çıktı karşımıza ya.
Öldük.
Merak etme, geleceğiz. Seni kaldıracağım hemen.
Earn redeployment or die trying. Enemy eliminated. Prepare for redeployment.
Oo, şuraya ineyim önce.
Emco ben öldüm. Beni arkadaki sepetten kaldırırsan iyi olur.
Aha. Evet, para alacağım hemen.
Şurada da var abi, o da olur. Ama çabuk.
Ee, bende ne kadar var? iki bin yüz doksan. Free şey var mı?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Abi loadoutlar bime gitmeden
Para bulalım.
Squad mate has entered the gulag.
kaldır beni. Yap bir yolunu bul.
They'll need to survive to redeploy.
Evet. Para bulmam lazım.
Sandık var solda.
Sepet. Şurada da var.
Orada da var.
Burada var mı?
Ses yok. Sağdan geliyor ses, sağdan. Duvarın arkasında da var galiba. Ha. Dikkatli ol.
bin altı yüz.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Mantıklandın abi. Bir dene beni kaldırmayı.
Ah. Buralarda illa sepet.
Şuradan ses geliyor aynen. Çadırlara bak.
Buralara gel.
Solda sandık sesi geliyor. Ha, geldi direkt. Yetmedi.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Arkadan adam sesler geliyor.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Hadi be.
Aha.
Tamam.
<clears throat> Tamam. Tamam.
Tamamdır. Adam var.
Kapı var hemen solda. <laughs> Adam beni kaldırdı.
Aa, adam. Adamın dibisin.
<laughs> Sen uğraştın. Adam kaldırdı.
Kral. Bom, e, adam var burada Cumhur abi. Burayı terk edelim ya artık. Gidelim buradan. Hiç oyalanmayalım.
Authorizing L D B R strike on my grid.
Adam var şeyde.
Reloading.
Şerefsize bak ya. Arabaya binmeyelim bence ya. Dikkat çekiyoruz.
Aynen.
Dağlara doğru kaçalım. Oo, Hakan da gelmiş. Bitmek üzere Hakan el.
Oo harika.
Son, son düzlüğe giriyoruz. Ya aslında yayın var. Bir dakika. Bir dakika. Stop.